Excel kolonlardan ve satırlardan meydana gelmektedir. Bu yukarıdaki harf olan kısımlar kolonları ifade eder. Sol taraftaki sayılı kısımlar ise satırları ifade eder. Daha sonra bu kolonların satırlarla kesişmesinden hücreler meydana gelir. Örneğin bu tıkladığımız kısım B altı hücresidir. Excel'de hücre şu şekilde isimlendirilir. Önce yukarıdaki harflerden kolon harfi, daha sonra sol taraftan satır numarası şeklinde. Örneğin bu tıkladığımız kısım D dokuz hücresidir. Bu D dokuz hücresinin ismi bu kısımda yazar. Gördüğünüz gibi ad kutusu olarak adlandırılıyor. Bir hücreye gitmek istediğinizde bu şekilde sol tıklayabilirsiniz. Örneğin H on iki hücresi veya D on dört hücresine tıklayarak gidebilirsiniz. Ayrıca şu şekilde de gidebiliriz. Bu sol üstte ad kutusuna örneğin F sekiz yazıp Enter'a basarsanız gördüğünüz gibi sol üstte yazarak da gidebilirsiniz. Bunu yazarken öncelikle kolon için harf, daha sonra satır için numara girmeniz gerekmektedir. Excel'de tablo seçimi ise şu şekilde yapılır. Örneğin D dörtten bu şekilde basılı tutarak sol mouse tuşuna K on beşe kadar getirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tablo seçilebilir. Ayrıca buraya sol tıklayıp Shift'e basılı tutarak bitiş noktanıza tıklarsanız yine bir otomatik tablo seçimi yapar. Çok büyük bir tabloyu seçmek için şu yapılabilir. Örneğin ad kutusuna gelip C beş iki nokta üst üste K on diyebilirsiniz. İki, ortaya iki nokta üst üste koyduğunuzda bu diziyi belirtir. Enter'a bastığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde seçer otomatik bir şekilde. Bu ad kutusundan seçme işlemini çok büyük tabloları seçmek için yaparız. Bir, bir Excel kaç satır veya sütundan oluşur derseniz buraya sol tıkladığınızda gördüğünüz gibi on altı bin üç yüz seksen dört kolondan ve bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı satırdan oluşur. Bu videoda kısaca hücrelerin seçim şekillerini ele aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.